Sokak hayvanı diye bir şey yoktur aslında. Sokakta sahipsiz, bir başına bırakılmış hayvanlar vardır. Yazın kavurucu sıcağında, nefes alacak en ufak bir yeşil alan bırakmadığımız şehirlerin kaldırımlarında, bir yudum su için umutsuzca gezinen hayvanlara kapımızın önüne bir kap su koysak ya hepimiz. Ya da kışın dondurucu soğukla mücadele ederken aç kalmaması gereken kediler, köpekler, kuşlar için bir kap mama, yemek artığı, makarna, ekmek kırıntısı bıraksak ya erişebilecekleri yerlere. Bir de korkmadan başlarını okşasak yanlarından geçerken, yalnız olmadıklarını hissettirsek. Çok mu zor? Unutmayalım ki bu hayvanlar hepimizin sorumluluğu ve bize ihtiyaçları var.
Mama bağışı ile bir canın hayatta kalmasını sağlayabilirsiniz.
Lütfen duyalım, görelim, hissedelim. Bir kap su onların hayatlarını kurtarabilir.
Bir lokma sevgi, bir avuç yemek, hepsi bu aslında.
Sahiplenemiyorsan evindeki yemek artıklarını kapına bırak, onu mutlaka bulan bir hayvan olacaktır.
Bir lokma sevgi, bir avuç yemek.
Bir kap su, bir kap yemek hayat kurtarır.
Her gün yemediğiniz bir sürü yemeğin sadece birazını evinizin önünüze koysanız birçok hayvan ölmez.
Unutmayın, biz yoksak onlar da yok.
Hadi el ele verip yaşatalım onları.